Bakalım geçiş efekti olmuş mu? Evet, olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bu videoda sizlere nasıl Camtasia iki bin on dokuzda geçiş efekti yapılır onu göstereceğim. İlk önce geçiş efekti yapmak istediğimiz videoyu seçelim. Masa üstünde benim videolar için kullandığım video. Ben bunun sesini kısacağım. Ve bir de geçiş efekti ekleyelim bir tane. Geçiş efekti, bulutlu geçiş efekti yapalım mesela. Şimdi biz bunu nereden ne, ner, nereden e, geçilmesini istiyorsak onu seçelim. Mesela burada burayı seçtik. Sonra buradan şu split'e tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bu bir videodan da bu videonun da şu mouse'un burası da olduğu yere şey yapıyoruz. Seç, oradan oraya geçsin diyoruz ve bunu böyle kesip küçültüp tam bunun olduğu yere getiriyoruz. Sonra bunun arasına şunu koyuyoruz. Bu efektimizi. Sonra onun yeşil rengini alalım. C T R L'ye basıp büyütelim. Buradan Visual Effects'ten mor yapıp buradan Visual Effects seçip üstüne şunu atalım. Arkadaşlar, ben bu videodaki amacım benim şey değil. Ee, geçiş efekti yapmak. Yani green screen yapmak değil, o yüzden öbür videomda bakarsanız daha iyi olur. Evet. Silindi. Ve bunu birleştirelim. Bakalım. Bakın şu an mouse burada patlıyor. Öyle oldu. Bakın bir daha deneyelim. Bakın tam bunu şey yapmak için, göstermek için. Bakın şu an mouse burada. Geçiş oluyor. Buraya geçiyor. Gördüğünüz gibi mouse buralarda ama buraya geçiyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.